Evet sevgili dostlar, Göçmenoğlu TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tavuk nugget aldım. Havada yağmurlu, muazzam bir yağmur çekiyor geceden beri. Bu nuggeti çok değişik bir şekilde yapacağım değerli dostlar. Hakikaten güzel bir lezzet olacak. Sunumda görüşmek dileğiyle. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Göçmenoğlu TV. Evet. Şöyle biraz da soğan doğradım. Yağın içinde onu kavuruyorum değerli dostlar. Nugget için. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Göçmenoğlu TV. Evet sevgili dostlar. Burada da nuggetimizin soğanını kavurduktan sonra ben çok seviyorum. Artık son zamanları yeşilli, kırmızılı, alacalı kapya biber. Bunu kavuracağım şimdi. Ondan sonra beraber sunumda bir görüşmek dileğiyle. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Göçmenoğlu TV. Evet sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı Göçmenoğlu TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle güzel bir yemek müziği açtım. Güzel bir yağmurlu, sis yağan yağmurda şöyle güzel bir sofra hazırladım kendime. Bunları da size paylaşmak istiyorum değerli dostlar. Nugget vardı, tavuk. Yanına biraz biber, soğan kavurdum. Biraz salata kestim. Onu güzelce kızarttım hafif yağda. Küçük küçük bölüp içine de doğrayabilirsiniz biberlerin, soğanların. Ama ben böyle yaptım size göstermek için. Damak lezzetine saygım var. Nasıl arzu ederseniz öyle olsun. Yanına bir ıspanak çıkardım. Hep yoğurda şey doğruyordum. Patates, salatalık doğruyordum ben. Ama bu sefer ıspanak kavurdum. Muazzam oldu. Biraz da sos hazırladım şöyle. İşte değerli dostlar, Allah ne verdiyse ağzınızın tadı bozulmasın. Arkasına da bolca akşamüstleri saatlerinde veya gece meyve yemek gerekiyor. Şimdi tam hastalıklar da başladı. C vitamini, armuttur, elmadır. Tam bunların şimdi zamanı. Mandalin, portakal bol bol tüketmek gerekiyor. Sabah çorbaları ihmal etmeyelim, limonlu. Sıcak olmasın, midelerimizi yakar. Onu daha önce de söylemiştim. Yemek borusuna zarar veriyor. Ilık içmek gerekiyor. İçeceklerimizi, çayları, ıhlamurları, Nescafeleri de aklınızda olsun değerli dostlar.
Bu lezzeti yapmanızı tavsiye ediyorum. Tatmanızı tavsiye ediyorum. Hayat mutlulukları reddedecek kadar uzun değil değerli dostlar. Onun için mutluluğu yakalamaya bakın. Çok önemli bu. Bir de hep söylediğim bir şey var benim. O ruhunuz gerilmesin. İçiniz sıkılmasın. Yüzünüz gerilsin. Genç kalın. Asla ruhunuzu sıktırtmayın. Ne kendinize buna fırsat verin, ne başkalarının size yapmasına fırsat verin. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınız bozulmasın. Bu nugetli, soğanlı, biberli yemeği yapmanızı, yanına şöyle ıspanak yoğurtlu, tam şimdi zamanı demir vitamini ihtiva ediyor. Tavsiye ediyorum değerli dostlar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Ağzınızın tadı bozulmasın. Hoşça kalın. Sağlıkta kalın. Ciao ciao. Göçmenoğlu TV.